Selamlar, ben Wave. Bugün dükkanı ben açtım dostlar. Bu videoda yeni kapsüllerden açacağız. Umarım güzel bir şeyler yakalarız. Hazırsanız hızlıca videoya geçelim.
Videoya geçmeden önce size kısaca Boosterland'den bahsedeceğim. Boosterland yenilikçi özellikleriyle ön plana çıkan keyifli bir kasa açma sitesi. Sonuca doğrudan etki eden farklı boosterlar sayesinde ister şansınızı ikiye katlayın, ister en iyi üç seçenekten birini seçin. Sonucu beğenmediniz mi? Reroll yapın ve ücretsiz olarak bir kez daha açın. Kasa açarken yaşayacağınız heyecanı bambaşka bir seviyeye çıkartıyor. Hem kasa açarken hem de kasa savaşlarında farklı boosterlar kullanabilirsiniz. Ayrıca yenilikçi üs sistemi sayesinde kasa açarken kazandığınız altınları kullanarak üssünüzü geliştirebilir ve birbirinden güzel bedava boosterlar ve kasalar elde edebilirsiniz. Kullanıcı dostu, kullanımı kolay ve eğlenceli. Yükleme yaparken roket kodunu kullanarak bir adet nadir booster kazanabilirsiniz.
İlkini gönderdim. Cloud nine Paper. Devam. Yine bir paper. Evet, bayağı kötü gidiyoruz dostlar. Ah be Gamer Legion. Bu da paper. Güzel. İlk glitter'ımızı aldık. Böyle devam. Abi yeter ya. Bir şeyler ver amına koyayım ya. Gold geçti. Güzel. Bir glitter daha. Yine bir FlyQuest. Tatlar kaçıyor gibi dostlar. Bari glitter da dur ya. Son kapsülümüz. Güzel. Cloud nine glitter. Severiz. Evet. Biraz tatsız bir açım oldu diyebiliriz. En azından bir tane holo çıkartırız diye düşünmüştüm. Sağlık olsun diyelim. Kapanışı yapmadan önce sürpriz bir konuğum var dostlar. Onu zaten tanıyorsunuz.
Selam dostlar. <laughs> Kapanmadan ben de uğrayayım dedim. Ancak yetişebildim. Yeni sızıntılara bakıyordum. İlginç şeyler var gibi görünüyor. Wave hocam da yapıyor bu sporu bu arada. Bir sonraki videoda Gods and Monsters Trade Up yapacağız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Söz sende Wave hocam.
Uğradığın için sağ ol hocam, canımsın. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun dostlar. Bugün dükkanı ben açtım. Ufak bir değişiklik olsun istedik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir like bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bir şeyler ver amına koyayım ya.
I coulda went home, but I stayed O T. You coulda turned pack, but I bent my shank. They phone my phone when they know I've read. Just give me a few days, I'm out this pack. How you gonna touch little bro, not leave? Like he won't come back on blatant was. I coulda got put handcuffed on scene, but I'm taking chase and losing track.